Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Ömer Bağcı ben. Excel eğitmeniyim, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugün gelin yapay zekaya eğerle ilgili soruları soralım. Koşullu, şarta bağlı hesaplamaları yaptığımız eğer formüllerini gerek ChatGPT'ye gerek Gemini'ye nasıl sorarız? Bununla ilgili uygulama sınav sorularımız var. Kurumsal Excel eğitimlerinde eğitimleri değerlendirmek için, tekrar öğrendiklerimizi pekiştirmek için kullandığımız bir yöntem. Vidoport.com'a giriş yapın lütfen. Buradan da sayfanın en altına inin. Siyah alanda eğitim dosyalarımız var. Burada bakın ileri Excel eğitim dosyaları var. Hatta buraya gelmişken şuradaki kısa yollar 1 ve kısa yollar 2 kartlarını indirin. Bunlar günlük Excel kullanımında çalışırken ihtiyaç duyacağınız kısa yolları içeren kartlar. Buradan da ileri Excel eğitim dosyaları linkine tıklayalım. Bir RAR dosyası. RAR dosyasını indirdikten sonra da içinde bir klasörümüz var. Şöyle açalım. Bu klasörümüzün içinde de şu şekilde açtığınızda Excel V8 diye bir klasörümüz var. Bunu sürükle bırak da masa üstüne alabilirsiniz ya da şöyle indirilenler klasörünü alabilirsiniz. Bunun içinde de eğitim uygulaması sınavımız var. Buradan da geldiğinizde E harfinde eğitim uygulaması var. Bakın bir de eğitim uygulama sınavı var. Eğitim uygulama sınavında çalışacağız bugün. Amacımız eğer sorularını yapay zekaya sormak. Bunun için Gemini'yi kullanacağız. Benzer şekilde ChatGPT'yi kullanacağız. Her ikisinde de aynı soruları soracağız. Şimdi geçiş yapalım. Alt tab'la beraber Excel'e geçtim. Şunu tekrar şöyle açalım. Göz atlayayım. İndirilenler klasöründeki V8 klasörümüzdeki eğitim uygulama sınavı dosyamızı açalım. 1'den 30'a kadar giden sorular bunlar. Basitten zora doğru gider sorular. Arkadaşlar kendi Excel seviyelerinizi belirlemek için bu soruları kullanabilirsiniz. Çözümleri de vidoport üzerinde var. Buradan 19. sınav sorularını çözeceğiz. Amacımız burada eğerleri kullanmak, eğerleri yapay zekaya kullandırmak. Bunun için ilk iki sorumuz, hatta birinci sorumuz sadece eğer, ikinci ve üçüncü sorularımız iç iç eğer ya da yeni versiyonlardaki çok eğer, dördüncü ve beşinci sorularımızda eğer ve formülüyle yapacağımız sorular. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. Şimdi birinci sorudaki soruyu yapay zekaya sormak için izlememiz gereken kurallar var. Şimdi yapay zekada Excel sorularınızı yapay zekaya sormak için sevgili arkadaşlar genel ve havada kalan tanımlarda kaçmak lazım, kaçınmak lazım. Örneğin satış tutarı 10.000'in üzerinde diye bir soruyu Excel'e yapay zekaya soramayız. Çok mantıklı olmaz. Satış tutarı hangi hücrede onu belirtmemiz gerekir.
Birinci sorudan başlayalım. H8 hücresine tıklayın. Bakın bunun yapay zeka ile bir alakası yok. Sadece sonucu yazdıracağımız yere tıklamamızı istiyor. Satış tutarı 10.000'in üzerinde olan rakamların %10'unu, diğer rakamların %5'ini buluruz. Şimdi bu soruyu yapay zekaya sormak için satış tutarı 10.000'in üzerinde olan dediğiniz an bunu şöyle hafifçe bakın şöyle yana alalım. Şuradan mesela bunu ChatGPT'ye soralım. Şöyle bir soru olmaz. Excel'de satış tutarı 10.000'den büyük olanların şeklinde bir soru doğru cevap vermeyebilir bize. Onun için geleceğiz Excel'e bakalım şuradan satış tutarımız hangi hücrede? Bunu şöyle yana alayım. Şu ChatGPT'yi de tekrar tutalım şöyle. Diğer yana alalım. Bakın yukarıdan pencerelerden sürükle bırak da alabilirim. Şöyle bunu da şuraya alalım. Bu da Excel buraya gelsin. Satış tutarımız nerede? G8'de bakın. O zaman ben ChatGPT sadece Gemini'yi almışım. Şuradan diğer ChatGPT'yi de alalım. Şöyle sürükle bırak da bunları alabilirsiniz buraya. Şöyle yaptım. Satış tutarı 10.000'in üzerinde. Tekrar şuraya şöyle yerleştirdim. Satış tutarımız neredeydi? G8'de. O zaman ChatGPT'ye şöyle soruyoruz bakın. Excel'de G8 hücresindeki değer 10.000'den büyük ise ne yapacağız? Satış tutarı 10.000'i geçenlerin %10'unu, diğer rakamların %5'i. Bunu yazarken de gene aynı şekilde yazıyorum. G8 hücresindeki rakamın %10'unu değilse ya da diğerlerinin %5'ini bulan formülü. Buraya dikkat. Eğerlerde bu çok önemli. Türkçe dil ayarlarına göre yaz. Çünkü nokta virgül sıkıntı oluyor eğerlerde. Bunu mutlaka belirtmek gerekir. Bunu ben buradan bir yandan kopyalıyorum. Aynı şekilde Gemini'ye geçtim. Gemini'ye yapıştırdım. Buradan da gönderelim. Bakın direkt Gemini hızlı bir şekilde formülün cevabını verdi. G8 10.000'den büyükse bunu yap, değilse bunu yap şeklinde. ChatGPT'ye bakalım. Aynı şekilde bakın verdi. Şimdi buradan kodu kopyala diyelim. Geldim buraya yapıştırdım. Ve bunu aşağı çektiğim an yeşile döndüyse bu bir özellik. Koşullu biçimlendirme kullanılarak yapılan bir özellik. Sonucun doğru olduğu anlamına gelir. Peki bir de ikinci soruyu çözelim. Benzer şekilde. Şimdi aynı şekilde bakın. I8 hücresine tıklayın. Bunun yapay zeka ile bir alakası yok. Buraya tıkladım.
Tutar değeri 10.000'den küçükse %5, 30.000'den küçükse %10 ve diğer tutarlar için de %15'ini bulunuz. Soruyu o zaman aynı şekilde soruyoruz. Şimdi tekrar satış tutarımız demeyelim. Bakın G8 hücresindeki değer 10.000'den küçükse %5'ini, burada ekstra belirtmeme gerek yok. Zaten oradaki bir kere onu belirttik ve %5'ini dediğim için G8 olduğunu anlayacaktır. 30.000'den küçükse %10'unu, diğerlerinin %15'ini bulan formülü Türkçe dil ayarlarına göre yaz diyelim. Benzer şekilde kopyalıyorum ve tekrar aynı şekilde Gemini'ye da bunu yapıştıralım. Aynı şekilde buradan da cevap bekleyelim. Gemini'nin cevabına bakalım. Eğer G8 10.000'den küçükse %5'ini al. Eğer 30.000'den küçükse %10'unu al. Değilse %15'ini. Bakın evet, Gemini'nin cevabı doğru. ChatGPT'ninkine bakalım. Eğer G8 10.000'den küçükse 30.000'den küçükse %10 doğru. Evet, bunu da kopyalıyorum. Geldim buraya tekrar yapıştırdım ve bunu da aşağı çektiğimde direkt getirdim. Peki üçüncü soru. Aynı şekilde J8 hücresine tıklayın. Tıkladık buraya. Şimdi diyor ki şuradan bakalım. Ülke sütunundaki verilere göre. Şimdi ülke sütununu bulmanız lazım. Ülke nerede? Bakın D8'de. Ülke sütunundaki verilere göre. Rusya ise 5 tutara 500 ekleyen. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burada dikkat edin. Soruyu nasıl soracağım? D8 hücresindeki ülke değerlerine göre Rusya ise ne diyor? Tutara 500 ekleyen. Tutar diye bir şey yok. Tutar hangi hücredeyse o var. Tutar nerede? G8'de. G8 hücresine 500 ekleyen. Devam edelim. Şuradan. Almanya için 750 ekleyen. Evet, devam ediyorum. Ekleyen. Almanya için 750 ekleyen. Bakın bir kere onları yazdığım için gerek yok artık. Diğer ülkeler için de 100 ekleyen formülü Türkçe dil ayarlarına göre yaz diyelim.
T'mizi düzeltelim. Bunu da kopyalayalım aynı şekliyle. Gemini'ye yapıştıralım. Aynı şekliyle ChatGPT'ye de bunu gönderelim. Metinsel ifadeler olduğu için çift tırnak içinde yazması gerekecek. Bakın ilginç bir yöntemle çözüyor bunu. Çok güzel. Normalde biz Excel eğitimlerinde de bunu böyle anlatmayız. Eğer D8'de Rusya ise 500 getir, Almanya ise 750 getir, değilse 100 getir. Bu getirdiklerine de G8'deki değeri ekle diyerek çok alışkın olmadığımız bir çözüm yöntemini yapay zeka bize gösterdi. Gemini'ye bakalım. Bakın bu da aynı şekliyle çok akıllı bir şekilde bunu çözdü. Kopyalayalım, bu sefer Gemini'den alalım, yapıştıralım. Aşağı çektiğinizde de sonuçların geldiğini görürsünüz. Şimdi diğer 4 ve 5'e bakalım. Bunlar biraz daha farklı. Şimdi K8'e tıklayın. Bakın ülkesi Rusya olan ve tutarı 25.000'den üzerinde olanların satış değerlerini getiren formül. O zaman aynı mantıkla Gemini'ye yazalım, fark etmez. Ülke sütunumuz neredeydi? Şuradan bakalım. Ülke sütunumuz D8'de. Ne diyeceğiz? Gemini'ye şuradan geliyoruz. D8 hücresindeki değer Rusya ve G8 hücresindeki değer büyük 25.000 ise G8'deki değeri getir, değeri getiren diğerlerinin boş geldiği formülü yaz. Evet, bunu da tekrar kopyalayalım. Bunu gönderelim. Bir yandan da bunu ChatGPT'ye de soralım. Bu şekliyle bakın bunu da göndermiş oldum. Direkt formülü eğer V D8'de Rusya ve G8'de 25.000 ise bunu getir şeklinde doğru bir mantıkla çözdü. ChatGPT'ye bakalım bu nasıl çözdü. Bakın V'leri getirdi. Buradan da eğer'i, V'yi ve doğru şekilde aynı şekilde çözdüler. Soruları doğru sorarsanız, hücre adreslerini doğru verirseniz yapay zeka bu tür sorularda çok doğru cevaplar veriyor. Eğer genel sorarsanız çok genel cevaplar alıyor. O cevabı alıp yorumlayıp kendi formülünüzü uygulamak size kalıyor. O daha zor. Son soruyu da beraber çözelim. Temsilcisi Gamze olan ve tutarı da 30.000'den büyük olan. Bakın temsilciler burada hemen. Tekrar ne diyoruz? E8 hücresindeki değer Gamze olan ve G8'deki değer 30.000'den büyük olan değerleri getiren diğerlerinin boş olduğu formül, hatta uzatmadan formül diyelim.
Bakın Türkçe dil ayarları yazmadım. Çünkü yukarılarda yazmıştım. Kendisi otomatikman algıladı Türkçe dil ayarlarına göre. Gamze olan ve bu olan değerleri bunu getir şeklinde kopyalayıp bunu da tekrar buraya gelip yapıştırdığımızda sonucun yeşil olduğunu görürsünüz. Yapay zekada özellikle Excel'de eğer sorularını bu şekilde nokta atış şeklinde sorarsanız çok doğru cevaplar alıyoruz. Genel sorarsak arkadaşlar şu aralarda virgüller, noktalarda sıkıntılar çıkıyor. O yüzden örneklerdeki bu yaptığımız 5 örneği tekrar yapın ve bu şekilde bir soru sorarken kesinlikle hücre adresini belirtin. Şu şu olan ve şu şartları sağlayan şeklinde belirtin. Daha sonra da mutlaka Türkçe dil kurallarına göre, tabii Türkçe Excel kullanıyorsanız, İngilizce Excel kullanıyorsanız da dil ayarlarınız Türkçe ise gene yazmanız gerekir. Çünkü şurada noktalı virgül yerine virgül geliyor bazen. 0,05 yazacağı yere 0.05 yazıyor. Dil ayarlarını tam ayarlayamadığı için. O yüzden bunu net belirtin. Bu şekliyle sorularınızın cevaplarını net bir şekilde alırsınız. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Vidoport üzerinde yapay zeka ve Excel kullanımı ile ilgili bir eğitim setimiz var. Bu tür soruların cevaplarınızı oradaki eğitim setimizden de alabilirsiniz. Açıklama kısmına, yorum kısmına, açıklama kısmına linki paylaşacağım. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. 200 bin aboneye doğru gidiyoruz. 180 bin aboneyi geçtik. Türkiye'nin en büyük Excel kanalıyız. 200 bin abonede hedefimiz 200 bin abone öncelikle, sonra da 500 bin abone hedefimiz var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.